Kızım hadi çıkın siz de. Tamam anne çıkacağız. Bekle ya. Kardeşim gelsene. Tamam abla geliyorum. İyi gel. Tamam. Gerçi kapıyı kapamayayım neyse. Oh, oh, oh. Aa, bu bavullar da ne böyle? Ben de anlamadım ki bunlar ne. Çıkamıyorum da. Dur ben alayım şunu. Ay, oh. Ay çıkamadım. Eh düştüm ya. Ah. Oh. Ah. Evet anneciğim ne oldu? Kızım bu bavullar ne böyle? Anne sadece topu topu bir tane bavul aldım. Diğeri si- senin, sizin. Hangisi senin bavulun peki? Bilmiyorum baba. İkisi de aynı bavul çünkü. Oo, bunun içinde ne var böyle? Ne koydunuz bunun içine ya? Bilmiyorum baba, bilmiyorum. Ha bilmiyor mu? Anladım. Neyse. Baba hadi limuzini getir de gidelim artık. Evet gidelim gidelim. Yolculuk yolculuk yolculuk. Protesto. Sakin ol kardeşim, sakin ol. Sadece bir karavan. Ay ne karavanı ya? Yani bir limuzin ile bir Miami tatiline gideceğiz. O kadar basit. Öyle mi Bay Bilmiş? Ne dedin sen bakayım? Allah karabiber sürerim senin ben. Kızım sakin ol. Tamam anne. Ben limuzin getiriyorum. Burada bekleyin. Tamam. Kızlar şunları çekin. Limuzin gelecek. Tamam anne. Bineyim şu limuzine, durun bir. Tamam geliyorum. Di di di. Oh, oh, pardon. Ay beni ezeceksin, dur. Şimdi geç. Tamam. Tamam valizleri verin. Birinci valizi al. Tamam. Şöyle. Gerçi buradan devrilebilirler ama ne yapalım? Ee, e, neyse devrilmez ya herhalde. Devrilir mi? Baba devrilebilir biliyor musun? Ee, e, evet biliyorum. Ee, ne yapalım ki?
Ben sabahtan akşama kadar havuzda olurum. Hayır kızım, akşamları çıkmazsan hasta olursun. Of ya. Neyse ben havuza giriyorum. Gir kızım, gir havuza. Ay buraya sığmadı da. Ha, sığdı sanırım. Tamam, sorun yok. <laughs> Emin misin baba, her şeyi yaptın mı? Bak yolculuğa çıkmadan önce her şeyi kontrol etmeliyiz. Yaptım kızım, yaptım. Eve baktınız mı siz bir şey unutmuş muyuz diye? Baktık baba, baktık. Hiçbir şey unutmamışız. Ben, ben kapıyı kapatıyorum. Heh, kapadım. Ben artık çantamı alıp arabaya binmek istiyorum baba. Hadi. Tamam binelim. Hadi sen de bin. Tamam bineceğim herhalde. Hadi hepiniz binin. Al. Kızım sen de bin. Tamam anne biniyorum. Yani bineceğim. Tamam gidebiliriz. Gidelim. Dört saat gittikten sonra. Anne. Ne oldu kızım? Bir saat çek arabayı, bir dakika. Tamam ne oldu? Kızım ne oldu? Ee, anne ya, hava kararmaya, ha, birazdan hava kararmaya başlayacak. Bizim bir an önce varacağımız otele gitmemiz gerekiyor. Ee, burada otel var mı acaba? Sanmam. Ne? Yolda mı kalacağız yani? Galiba. Limuzinin üstü de açık. Kapalı olsaydı neyse uyurduk içinde ama limuzinin üstü açık. Tamam ben bulurum size otel, merak etmeyin. Bir tek bana bir yani biraz zaman verin, bulacağım şimdi ben. Tamam. Anne ben çıkacağım, üşümeye başladım. Tamam çık kızım. Ab- Kızım kardeşinle ilgilen. Tamam gel buraya. Tamam abla. Gel yanımda dur. Aha orada bir otel var. Hani nerede? Otel mi? Yes. Orada gerçekten otel var. Otel. Otel. İşte otel, hadi çıkın çıkın, hava kararıyor. Evet bence de hava karardı birazcık. Gel kardeşim. Hadi otele girelim bari.
Tamam gireriz. Kızım eşyalarını al. Tamam şu çantamı alsam yeterli herhalde. Ben şimdilik. Hadi otele girelim, hava kararıyor. Tamam kardeşim dur gireceğiz işte. Ay. Hadi gel kızım. Geliyorum anne. Kardeşim hadi sen de gel. E, tamam geliyoruz işte. Dur kızlar babanızı bekleyin. Tamam anne. Ay, çantam kaldı. Arabayı park ettim, girebiliriz. Tamam ben giriyorum. Ben de giriyorum. Kızlar siz de girin. Tamam baba. Kardeşim sen gir ilk önce. Tamam ben de gireyim. Ay. Annem burası mı otel? Evet kızım çok karanlık. Oh, hoş geldiniz. E, hoş bulduk. Hadi gelin. Tamam ben kayıt işlemlerinizi falan yaparız. Ama burası çok korkunç bir otele benziyor. Bence de bence de ama ne yapalım? Kalmak zorundayız artık. Tamam. Ay, şuraya geçelim bari. Bekleyelim burada. Evet. İlk öncelikle otelimize hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ee, ışıkları açabilirsiniz küçük hanım. Nereden acaba açılıyor ışıklar? Şu kapının girişini dahi duymadan. E kardeşim dur ışığı açıp geleyim. Şuradan mı? Evet o o. Ah, sonunda. Şimdi biraz da olsa aydınlık olmuş olmalı. Evet evet sağ olun. Bir şey değil bir şey. Kaç gün kalmak istiyorsunuz? Sabah sabah gideceğiz yani. Tamam. Ee, kaç mini kibble diyor? altmış beş mini kibble. Tamam. Buyurun. Teşekkürler. Odanızı üst katta göstermemi ister misiniz? Evet lütfen. Tamam. Ah, şuradan çıkayım. Ay düştüm. Ah. Gelin benimle. Kızlar siz burada bekleyin, biz odaya bakıp geleceğiz. Tamam. Buradan. Buradan üst kata çıkılıyor. Gelin burası.
Öyle mi? Oh, ah. Odanız burası. Sevdiniz mi? Sevdiyseniz o anahtarı vereceğim. Tek oda mı var? Üst katta var ama orası e, açık, çatı var orada. He, tamam, olur. Burada kalırız. Tamam. O zaman eşyalarınız varsa ben getireyim. E, teşekkürler, arabada. Arabanın anahtarını verin siz. Buyurun. Tamam, ben arabayı eşyalarınızı getiririm. Kızlar gelin. Tamam anne. Hadi kardeşim biz de çıkalım bari. Tamam abla. Araba da bu galiba. Oha. Ay pardon pardon ya. Bu ne? Limuzin bu, limuzin limuzin. Ee, heh, e, eşyalar şurada olmalı. Ih. Kaç tane valiz var burada? İ- İki tane. Ah, bayağı da ağırmış bunlar. Ay. Ah, içinde ne var bunların? Yük falan mı taşıyorlar? Ne yapıyorlar? Hadi abla gel. O kardeşim o kadar hızlı nasıl koşabiliyorsun merdivenden? Bilmiyorum abla, o senin sorunun. Anne odamız burası mı? Evet kızım, burası odanız. Hadi yatın bakalım. Tamam. Yatarız. Hı, hemen yatmak istiyorum. Hı. Hadi biz de yatalım. Ay. Tamam. Valizimi koyayım şuraya. Ay anne ışıkları kapatıp geleceğim. Tamam kızım, dikkatli ol. Tamam. Işıkları, kapa ışıkları kapatmalıyım. Ay çok karanlık.